Diyarbakır Milletvekili Sayın Garo Paylan. Şahsınız adına da konuşacağınızdan süreniz 15 dakikadır Sayın Garo.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, bu iktidarın bir finans merkezi hayali vardı değerli arkadaşlar. Uzun zamandır bunu dillendiriyordu ama her işte olduğu gibi bu işte de geç kaldı. Zamanın ruhunu okuyamadı değerli arkadaşlar ve 2022 yılında bir beton tarlasının finans merkezi olacağını zannetti bu iktidar. Gittik, gördük. Vallahi cilalı beton binalar ama ruhu yok değerli arkadaşlar. Mustafa Sandal'ın bir şarkısı vardı ya, onun arabası var, maalesef ruhu yok demişlerdi ya. Aynen öyle, onun finans merkezi var ama maalesef ruhu yok değerli arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar, zamanın ruhunu da kaybetmiş. Bakın, şu cep telefonu bir finans merkezidir değerli arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursa olsun, paranız olursa yatırım yapabilirsiniz şu cep telefonuyla. Bütün dünya piyasalarını takip edebilirsiniz, istediğiniz yere yatırım yapabilirsiniz. Nerede olduğunuzun bir önemi yoktur. Düğmeye basarsınız, yatırımınızı yaparsınız. Fiziki mekanların bir önemi yoktur. Ama bu iktidar ne yaptı biliyor musunuz? 2022 yılı dünyasında yüz binlerce metrekare bir beton yığının finans merkezi olacağını zannetti, olmadı. Gittik gördük, kamu binalarını belli bir yerine doldurmaya çalışacak. Geriye kalanını kiraya vermeye çalışıyor. Kiraya tutan yok. Niye yok acaba arkadaşlar kiraya tutan? Kiraya veremiyorsunuz. Kimse gelmiyor. Bırakın gelmeyi. Mevcutlar kaçıyor değerli arkadaşlar. İşte değerli arkadaşlar, hani Sayın Tayyip Erdoğan demişti ya, İstanbul'a ihanet ettik. Bir ihanet projesiyle daha karşı karşıyayız. Zaten beton yığınıydı İstanbul. Bu anlamda bir ihanetle daha karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Ve o beton yığını ölü doğmuş bir yatırım. Bakın, gitmeyenler bilmez söyleyeyim. New York bir finans merkezidir değil mi? Wall Street diye bir markası vardır değil mi? Wall Street'i göreniniz var mı arkadaşlar? Wall Street bir alanı mı kapsıyor? Bir beton yığınını mı anlam ifade ediyor? Hayır. Wall Street ruhu olan bir finans merkezidir. Neden? Çünkü Amerika bir hukuk devletidir değerli arkadaşlar. Ve sermaye orada kendini güvende hisseder ve bütün dünya, üçüncü dünya ülkelerinin sermayeleri Amerika'ya doğru akar. Londra bir finans merkezidir. Neden? Çünkü demokratik bir hukuk devletidir değerli arkadaşlar.
Ama biz, bakın size bir şey söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl New York'a gittiğimde bütün ofislerin boş olduğunu gördüm. Covid sonrası üstelik. Bütün ofisler boş. Kimse ofisine gitmiyor. Evinden çalışıyor. Cep telefonuyla, bilgisayarıyla iş yapıyor. Ofisleri boşaltmışlar. Bu iktidar ofis yapıyor yüz binlerce metrekare kiraya vereceğim diyor. Geç kaldınız. Geç kaldınız arkadaşlar. Yanlış iş yaptınız bir kez daha. Değerli arkadaşlar bakın. Bir ülkenin finans merkezi olması için, bir şehrin finans merkezi olması için Sayın İbrahim Aydemir teklifi sunan ne dedi biliyor musunuz? Olmazsa olmaz şey vergi teşvikleridir dedi. Güler misin, ağlar mısın? İşi de bilmiyorlar. Teklifi veren ilk imza sahibi ne diyor biliyor musunuz? Olmazsa olmaz şey vergi teşvikleridir diyor. Ya ben size söyleyeyim, bilmiyorsunuz öğreteyim. Olmazsa olmaz şey bir hukuk devletidir arkadaşlar. Bakın bunun içinde yatırım yapanlar ülkelerin karnesine bakarlar. Gelin Türkiye'nin hukuk karnesine bakalım. Hukukun üstünlüğü endeksinde bakıyor şimdi yatırımcı. Türkiye 139 ülke içinde 117. sırada. Otur sıfır. Sıfır. 139 ülke içinde 117. sırada olacaksın. Türkiye'ye sermaye çekeceksin. Başka neye bakar arkadaşlar? Şu meclisin durumuna bakar değil mi? Ya kuvvetler ayrımı var mı? Demokrasi var mı? Meclis işliyor mu? Kurumlar işliyor mu? Bak şurada size söyleyeyim. Buraya gelen bürokratlara bakın arkadaşlar. Şu meclisimizin haline bakın. İstanbul Finans Merkezi yasası görüşülüyor. Nereye bağlı İstanbul Finans Merkezi? Varlık Fonu'na bağlı değil mi? Varlık Fonu Yönetim Kurulu'ndan bir kişi var mı burada? Yok. Peki Varlık Fonu Genel Müdürü burada mı? O da yok. O da yok. Genel müdür yok. Genel müdür yok. Arkadaşlar biz neyi görüşüyoruz? Neyi görüşüyoruz? Neyi? Ya Plan Bütçe Komisyonu Başkanı arkadaşlarım. İlgili bürokratlar buraya gelmeye tenezzül bile etmiyorlar. Niye? Çünkü burada el kaldırıp el indiren kurşun askerler var. Nasıl olsa gelip geçecek diyorlar. Değerli arkadaşlar bu doğru değil. Bak buraya bürokrat gelmiyorsa bir kere hayır deyin. Bak buraya nasıl geliyorlar, tıpış tıpış yasalarını takip ediyorlar. İşte bu meclisimize yapılmış bir saygısızlıktır. Bakın arkadaşlar size bir fıkra anlatacağım. Türkiye Finans Merkezi kuruluyor. Bu yasayı çıkaracaksınız, finans gelecek ya. Ertesi gün hangi yasayı çıkaracaksınız? Sosyal medyaya sansür yasası.
Bunu fıkra diye uluslararası piyasalara anlatabilirsiniz. Biz bugün finans merkezi yasasını çıkarıyoruz. Yarın da sosyal medyaya sansür yasası çıkarıyoruz. Alın size fıkra. Sosyal medyaya sansür yasasının çıkarıldığı bir ülkeye bir gün önce finans merkezi yasası çıkarmışsın. Finans gelir mi arkadaşlar o ülkeye? Gelmez. Ne yaparsan yap gelmez. Başka neye bakar karnede bu sermaye sahipleri, finansçılar? Basın özgürlüğüne bakar. Niye biliyor musunuz? Niye? Niye basın özgürlüğüne bakar? Başına bir haksızlık geldiğinde basın yazabiliyor mu? Yazamıyor mu? Buna bakar. Bak karnenizi söyleyeyim. 180 ülke içinde 157. sıradasınız. Otur bir sıfırda sıfır. Başka neye bakar? Bak burada bürokratlar içinde bir tane kadın arkadaşımız var. Başka kadın yok. İstanbul Varlık Fonu'nda da finans merkezi de erkekler bürokrasisi arkadaşlar. Neye bakar biliyor musunuz? Küresel cinsiyet eşitsizliği endeksine bakar. 156 ülke içinde 133. sıradayız. Erkek bürokrasi, erkek devlet, erkek varlık fonu, erkek İstanbul Finans Merkezi. Gelir mi arkadaşlar? Gelmez. Dünyada yükselen değer cinsiyet eşitliği. Kadın erkeğin eşitliği. Bizde var mı? Yok. Otur sıfır. Başka neye bakar? Artık dünyada yeşil rüzgarlar esiyor arkadaşlar. Yeşil. Herkes bir projenin ekolojik olup olmadığına bakıyor. Ya gittik yüz binlerce metrekare bina, beton, tamamını betona gömmüşsünüz. Bir metrekare ağaç yok. Ya o projeye bir kişi gelir mi arkadaşlar? Karbon sıfır diye bir şey duydunuz mu siz? Ya o proje karbon 1 milyon ya. Karbon bombası. Bütün projelerin karbon sıfır olmasına bakılıyor. Siz karbon 1 milyon proje yapıyorsunuz. Geçti, geçti arkadaşlar, bu işler geçti. Yeni dünyanın değerleri başka. Değerli arkadaşlar, işte karnelerimiz sıfırsa kimse buraya gelmez. Bunlar siyasi, hukuki, cinsiyet eşitliği karnelerimiz, ekoloji karnemiz. Gelin bir de ekonomi karnemize bakalım. Bakın dünyada onlarca gelişmekte olan ülke var. Sermaye bir ülkeye gideceği zaman her ülkenin değerlerini bilmez. Ne yapar? Karneye bakar, ekonomik karnesine. Burada ülkelerin risk primine bakar arkadaşlar. Yani bir ülkeye ben para götüreceksem param ne kadar riskli diye bir endeks var. Gelişmekte olan ülkelerin riskleri 100 ile 200 puan arasında. Yani %1 ile %2 arasında risk primi ödüyor. Kasko gibi düşünün. Hani bir arabanız ne kadar riskte, ne kadar prim ödüyorsunuz, millet buna bakar. Gelişmekte olan ülkelere dolar götürdüğünde %1 veya %2 dolar primi, riski primi ödüyor. Türkiye ne ödüyor?
%8,5 risk primi ödeyecek. Ne bazında? Dolar bazında arkadaşlar. Ya %8,5 yıllık risk primi, yani kasko primi ödediğiniz bir ülkeye para götürür müsünüz ya? Sen götürür müsün arkadaşlar o ülkeye para? Bizden daha yüksek Venezuela var. Venezuela'ya hanginiz para götürüyorsunuz ya? Kim götürür? Götürür müsünüz öyle riskli bir ülkeye? Bir de Arjantin var. Götürür müsünüz? Götürmüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, işte Türkiye'mizin de karnesi bu durumda. Başka karnemizde enflasyonumuz resmi %73. Dünyada ilk 5'teyiz. Gayri resmi halkın enflasyonu %150. Böyle bir ülkeye siz sermaye götürür müsünüz? Niye götürmezsiniz biliyor musunuz? Enflasyon en adaletsiz vergidir. Yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapar. Sermaye neye bakar biliyor musunuz? Bir avuç insanın zenginleşmesine bakmaz. Toplum zenginleşiyor mu buna bakar. 85 milyonun alım gücü var mı? Tasarruf edebiliyor mu? Yarın bir gün bankaya para koyabilecek mi? Buna bakar. Sen 80 milyonu yoksullaştırmışsın, bir avuç yandaşını zenginleştirmişsin, ülkenin finans merkezi olmasını bekleyeceksin. Böyle bir şey mümkün değildir arkadaşlar. Başka neye bakar para? O ülkenin parasının itibarı var mı diye bakar. Arkadaşlar, içinizde paramızın itibarı var diyecek bir kişi var mı? Paramızı pul ettiniz be. Ya bütün finans merkezlerinin parasının itibarı vardır. Amerika'nın, Londra'nın, Çin'in efendim parasının itibarı vardır. Euro'nun itibarı vardır. Bizim paramız pul olmuş. Başka finans merkezleri nasıl oluyor? Üçüncü dünya ülkelerinde onlar da dolara, euroya bağlı finans merkezi kurarlar. Ya senin paran pulsa o ülkeye kimse yatırım yapar mı değerli arkadaşlar? Başka neye bakar? Bu ülkenin kasası dolu mu diye bakar arkadaşlar. Kasada para var mı diye bakar. Kasamızda para var mı arkadaşlar? Yani Merkez Bankamızda para var mı? Var diyen bir kişi var mı? Merkez Bankamızın kasası eksi 55 milyar dolarda. Eksi. Yani 55 milyar dolar koyarsanız kasaya bulamayacaksınız ya, kasa sıfıra gelecek. Böyle bir ülkeye kim para koyar değerli arkadaşlar? İşte değerli arkadaşlar, ekonomik karneniz de sıfır. Başka neye bakar sermaye? Finans hikayesine bakar o ülkenin. Bir hikayesi var mı? Bak 15 yıl önce, 10 yıl önce bir hikayemiz vardı. Avrupa Birliği'ne aday ülkeydik değil mi? Bu bir hikayeydi. Türkiye'ye yabancı sermaye geldi o yıllarda. Şimdi ise arkasına bakmadan kaçıyor be. Arkasına bakmadan kaçıyor. Haraç mezat satıyor elindekini, avucundakini, arkasına bakmadan kaçıyor. Hikayemiz yok. Bak Avrupa Birliği yeniden yapılanıyor. Balkanlara doğru genişlemek istiyor. Ukrayna'ya doğru genişlemek istiyor. Türkiye'nin adı bile geçmiyor. Adı.
Türkiye'mizin rengini soldurdunuz, hikayesini bitirdiniz. Demokratik bir Türkiye hikayesidir. İlk ona sokacağız diyordunuz ülke ekonomisini, 23. sıraya doğru geriliyoruz değerli arkadaşlar. Ya gençlerin gitmek istediği, kaçmak istediği bir ülkeye kimse yatırım yapar mı ya? Ya yazılımcılarımız, bak yüzlercesiyle konuşuyorum. Hiçbir tanesi bu ülkede kalmak istemiyor. Ya Almanya'ya gitmek istiyor, ya İngiltere'ye gitmek istiyor, ya Amerika'ya gitmek istiyor, ya Kanada'ya gitmek istiyor. Gelişmiş beyinlerimiz başka ülkelere gitmek istediği bir ülkeye kimse yatırım yapar mı değerli arkadaşlar? İşte siyasi, ekonomik ve hikaye olarak sıfır olduğunuzda ne yapıyorsunuz değerli arkadaşlar biliyor musunuz? Taviz veriyorsunuz. Bu yasanın anlamı ne? İbrahim Aydemir'in dediği gibi vergilerde taviz vereceğiz diyor. İşte bunu yapıyorsunuz. Ne taviz veriyor biliyor musun? Yabancı sermaye. 10 yıl boyunca vergi almayacağım diyor. Yazık değil mi be değerli arkadaşlar? Bir ülke yabancı sermaye niye ister? Bilgi getirsin diye, teknoloji getirsin diye, know-how getirsin diye, sermaye getirsin, nitelikli sermaye getirsin, yatırım yapsın, istihdam yaratsın diye gelir. Başka vergi versin. Aldığımız vergilerle de yoksullarımıza hizmet edelim diye, değil mi? Bunun için ister yabancı sermaye bir ülke. Siz ne diyorsunuz? Gel buraya, yatırım yap, ben senden 10 yıl vergi almayacağım diyorsunuz. Yazık değil mi bu ülkeye arkadaşlar ya? İşte bu duruma getirdiğiniz için 10 yıl vergi almayacağım diyorsun bunlardan. Bak demokratik ülkeler böyle bir şey der mi? Diyebilir mi? O ülkelerin parlamentoları böyle yasalara evet der mi? Demez değerli arkadaşlar. Biz de demeyelim. Ülkemizi doğru düzgün bir ülke yapalım, demokratik bir ülke yapalım ki yabancı sermaye 10 yıl vergi almayacağım da demeyelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, başka ne taviz veriyor biliyor musun? Yerliyiz, milliyiz diyen bu iktidar dilimizden taviz veriyor, dilimizden. Yani Türkiye'nin dilinden taviz veriyor. Türkçe'ye gerek yok diyor be. Sözleşmelerde istediğin dili kullanabilirsin diyor. Değerli arkadaşlar, böyle bir şeyi Londra'da, Paris'te, New York'ta kabul ettirebilir misin? Şangay'da kabul ettirebilir misin? Edemezsin, ettiremezsin. Dilden taviz veriyor ya, dilden. Başka neyden taviz veriyor işte ülkeyi bu duruma düşürünce? Diyor ki Türkiye'nin hukukuna tabi olmak zorunda değilsin diyor. Başka istediğin ülkenin hukukuna tabi olabilirsin diyor. Ya böyle yerlilik, böyle millilik olabilir mi değerli arkadaşlar? İşte Türkiye'nin hukuk devletini yok ettiğiniz zaman, hikayesini bitirdiğiniz zaman, ekonomisini yerle bir ettiğiniz zaman arkadaşlar, işte böyle tavizler veriyorsunuz. Bunun da kimseye bir faydası yok değerli arkadaşlar. Bu ülkeye de, bu ülkenin çocuklarına da bir faydası yok. O yüzden yapmamız gereken tek bir şey var. Bu saçma sapan yasaları bir kenara bırakıp Türkiye'nin demokrasisini ayağa kaldırmak. Hepinize saygılar sunarım.